Arkadaşlar ikinci bölüme geldik. Sabah oldu. Bir tane bekle, ben şu çenkleri azıcık düşeceğim oğlum ya. Kastı azıcık. İkinci bölümdeyiz. Ee,
Şurada önce kardeşimiz var. Ben bunu öldüreyim. Gel lan buraya. Gel sen gel gel. Sen kime artist kasıyorsun?
Allah bekle, benim oyun dondu. Ah düzeldi.
Gel kanka.
Ya azıcık kum toplayalım buradan. Evimizi çöle e, evimizi çöle yapalım mı?
Hatta evimizi ladin odundan yapak mı? Şöyle kara kara.
Hayır <laughs> zenci. A, aynen aynen aynen.
Ha.
Ladin odunu iyi. He, hem de karşı ormanda ladin odunu da var.
Aynen.
Belki e, şey de yaparız. Bilmiyorum.
Dur ben şu alttaki crafting table alayım.
Sen onu al.
Tasarruf olsun.
Ben ladinleri kazmaya gidiyorum. Ha yok. A aynen aynen ben ladinleri kazmaya gidiyorum. Hatta orada mantar da var kanka, değil mi? Ben mantar kazacağım. Sen de la, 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 sen ladinleri kaz.
Tamam. Gel bakalım şöyle bakayım.
Mantar çıktı bayağı.
Abi güveç yaparız. Onlar onları iyi olur.
Aynen.
Ve kanka bizim bir tane tarla yapmamız şart.
Aynen hardcore serisinde tarla olmak zorunda.
Abi köyde hiç bulamadık ya.
Aynen.
Belki geliştiğimiz açılırız, yağmalarız onları. Belki iyi bir tane köylü çıkar, onunla tasarrufa geçeriz.
Bilmiyorum. Eğer karşımıza köy çıkarsa köyde iyi yaşayalım.
Aynen ya, biraz açılırız. Şunları alırız. Al işte otuz bir tane odunum var.
<laughs> Bu videonun devamını izlemeniz tavsiye, tavsiye edilmez. <laughs> Lan orman yanıyor!
Ne oluyor lan?
Orman yanıyor aga! Lan burada lav falan da yok ki.
Hani?
Dikkat oğlum, yanarsın. Tepe at, tepe at.
Ana!
Abi bunlar yeni bir şey mi eklendi lan? Doğal afetler mi eklendi? Doğal afet dedim. Güneşten de yanıyor mu lan bunlar?
Güneşten yansa şu anda bütün orman gitmişti.
Aslında doğru diyorum, mantıksız bir şey.
Mantarları versene. Çoğu mantar sana, sana geldi.
İki tane var geldi lan.
Tamam.
Vay anasını. Kanka belki şeyimizde Herobrine girmiştir. Ha yok var kanka bak.
Ama
Lav var burada gel.
he pardon, o zaman görmedim ben.
Bakın şuralarda yanmış gelmiş oraya kadar.
Aga sen normal o la, aga sen o ladin odunlarından topla, ben de.
Az kalsın düşüyordum.
Ama bak çok topla. Ben de meşe odunlarından.
Aa inek. Gel buraya. Yan. Şimdi pişirip yiyeceğiz. Ben şey elmamı yiyeyim. Aa sana bak söndü. İyi ki yağmur yağmış. Kanka sen tek şüphe kullanıyor musun?
Aynen.
Ne tek şüpheki?
Galaxy. P V P tek peki.
Ben kullanmıyorum. Açsam mı lan tek?
Aga hemen gel bir tane ev yapalım bak. Bir, birinci gece gibi olmasın.
Kanka dur şuraya ben şey yap, odunları alayım da şu odunu ağacı.
Tamam sen o ağacı al. Sen toplayıver, ben de şunları kesiyorum.
Abi ladin odunları çok büyük. Çok ladin ağacı çok büyük ya.
Evi nereye yapacağız?
Ya biraz açılırız yaparız evi.
On, on tamam. Sen odunlar kazı ver, ben de şu çöle gidip evi yavaş yavaş yapmaya başlayacağım.
Hatta belki şöyle tapınak bile çıkabilir.
Aynen aynen.
Hı, tapınakta ev yaparız lan, tapınak evimiz olur. Ne fantastik bir şey olur ha.
Aynen. <laughs>
Fantastik dörtlü. Şu odunları alayım. Tamam şimdi biraz açık. Şöyle.
Gel oğlum sen tep, tep, tep at bana. Ben evi yapmaya başladım.
Abi çok tipi atıyoruz ama öyle olmaz ki.
Oyun, oyun da onlar. Gel ev yapmaya başla. Sen ev yap. Hadi yap.
Al kanka odunları atayım sana.
İki stok adam iki stok kazmış aman abi. Ne diyor? Tamam sen etrafta avcılık yap, git inek kes.
Aynen abi yemek sıkıntı.
Tuzağa düşme de.
Abi şöyle bir tek tapınakta tuzak var diye biliyorum ben.
Ama bazı kumlar da havada kalıyor. O öyle bir şey de var, doğru.
Minecraft bug'ı.
Bak değil o.
Ne?
İşte abi adamlar büyük ihtimal onun altına ip ne koyuyorlar, bir şey koyuyorlar ama bilmem, adamlar öyle yapmışlar. Bak değil o normalde. Ya da mızcık. Sonra bir yerde koyun gördüm sanki, dur.
Oğlum a, bak bize bir tane yün, yün, yün yeter. Bende beş tane var. Bize bir tane yün lazım. Bir tane.
Tamam aldım aldım.
Kanka git o ladin odalarından azıcık daha kas.
Abi karnım acıktı ya.
Çiğ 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 ye. Ama azıcık ye.
Dur bari şöyle bir tanesini yiyeyim de. Hı. Kaktüsleri alsam mı? Yok lan, ne işe yarayacak?
Var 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 oğlum, al al al. Evin oğlum e, zombiler gelmesin diye evin önüne tuzak yaparız.
Aa bak mantıklı.
Al. Gördüğün bütün kaktüsleri al.
İyi bari bir biftek alıp geleyim. Hop canım gidiyor. Ananı. Abi bildiğin,
Ladin odunu toplamana gerek kalmadı, merak etme.
abi bildiğin az önce kaktüse sarıldım bildiğin ya.
Oğlum bize acilen ladin odunu lazım oğlum. Git oğlum git topla. Kaktüs var burada oğlum.
Aha, aha la ben şey buldum. Tapınak buldum.
Tapınak vallahi mı?
Ha. Ha.
Şey sana bak, sakın T N T'yle patlatma, tamam mı?
Patlatmayacağım zaten, kenardan gideceğim.
Anne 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 o T N T'yle kır, tamam mı?
Abi dur bakayım yaratıklar var mı? Burada yaratıklar doğar diye biliyorum.
Oo, arkadaşlar ilk bölümden diamondlar geliyor galiba.
Ne bileyim oğlum, belki devam et değildir. Belki devam et yok burada.
Ama tapınakların hepsinde diamond geliyor.
Valla ben bilmem. Kır abi şunu, tamam rahatız. Abi şirketlere ne yapacağız? At gitsin şirketi ya. Ay iki tane zümrüt çıktı lan.
At bunu bak, geliyoruz köylere tak, e, takas yaparız.
Aa elmas da çıktı.
Al adam ol işte. Hepsini al, hepsini al.
Ana.
Kanka bak ne çıktı biliyor musun? on üç tane altın külçesi, on dört tane kemik, bir tane elmas, iki tane zümrüt.
Başka bir şey. O kemikler o atsa kanka bana ama.
Abi iyiyiz ya ama kanka bence onları direkt tarlaya verek. Al şunları da.
Zaten tarlaya vereceğiz. Git e, odun kaz, git odun kaz.
Kanka öyle hemen küçük, küçük ev yaparız ya, o kadar o kadarlık yeter. Yetmez mi?
Oğlum yetmez aga.
Ananı. Canım da az abi ya. Dur şunu yiyeyim ya. Yiyeyim. Çok açım. Şöyle dur ben biraz seed toplayayım da.
Oğlum sit toplamaya ne var oğlum, boş ver. Sit toplarız biz. Git odun kaz, git odun kaz oğlum. Odunlar bitmek üzere. kırk dört tane kaldı.
Ha. Dur alıyorum ben o zaman. Aslında baltanın da gücü bitiyor ya. Bari gücü bitene kadar alayım. Ki kırıldı. on dört tane alabildim. O zaman dur.
İki tane daha kaz, biz tak olsun. Oğlum akşam oluyor, gel eve gel, eve gel, eve gel. Akşam oluyor. Oğlum eve gel. Arkadaşlar e, şeyin interneti gitti. Ama o gelir az sonra. Yani zaten Murat'ın sürekli interneti geliyor. İnterneti gidiyor. O geliyor arkadaşlar. Hemen bunu buraya koyalım. Kapı yapalım kendimize. Murat'ın interneti gitti. Az sonra gelir. Evet arkadaşlar, güzel evimiz tamamlandı. İkinci bölümden de bu kadar. Evimiz tamamlandı. İş dekorasyonunu yapacağız. Bay bay. Okşayev'ine sunar.